Hepinize selam arkadaşlar. Bugün 100 aboneye ulaşınca 2x2 öğretme videosu yapacağım demiştim ama özür dilerim, geç kaldım çünkü tüm küp falan poplamıştı. Şöyle çekirdeğini falan tüm bu parçaları falan çıkmıştı. Çok geç kaldım, özür dilerim. 124 ya da 125 olmuş. Hepinizden özür diliyorum ama tamam, o zaman ilk bir adımları size göstereceğim. Tam bir beyaz köşe ve ilk katman. Sonra iki köşeleri yerine koy. Ve küp bitiyor arkadaşlar. Tamam, o zaman ilk başta bir küpü karıştıralım.
Ve şu andalık normal 2x2 yöntemini öğretmeyecek kardeşim, başka bir türlü öğretecek.
Aynen, kendim neydi, blok Sifop'taki bir tanecik algoritmayı kullanıyor onlar, biliyor musun? Evet, okey, sonundaki Sifop algoritması. Ben ama Sifop'u bilmediğim için Blackpink gibiyim. Tam birazcık daha şöyle karıştıralım. Çok hızlı hamleler yapıyorsam merak etmeyin, videoların sonunda böyle yapmayacağım. Lan tekerler Allah. Poplamaz yine videonun ortasında. Dur. Rekorum şu anda 13 saniye bu küpte de 4 dakikayı falan çıkıyor. Tamam. İlk başta yapacağımız şey 3x3'te öğrettiğim gibi mesela bak. Bu parça buraya olması lazım. Turuncu turuncu yerine getirdik ve baksanıza böyle. Sonradan bak bu yeşilin buraya gelmesi için böyle indir, iki kez uzaklaş, kaldır, buraya yakınlaştır, indir, kaldır. Ondan sonra bakın son parça da buraya gelecek. Onu aşağısına koyuyoruz. İndir, iki kez uzaklaştır, kaldır. Bir kez yakınlaştır, indir, uzaklaştır, kaldır. Ve beyaz kısım oluyor. Şimdi İnşallah şansım olmaz, göstermem lazım. Böyle. Mesela bakın böyle ya. Baktım bu parça böyle, baksanıza bir tanecik sarı böyle üstte. Onu eşleştirdim, baktım. Bakın şimdi 3x3'te köşeleri koyduğumuz gibi uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır, kaldır, indir, yakınlaştır, indir. Böyle bir şey oldu. Belki olmamış da olabilir. O zaman bakın böyle. İndir, uzaklaştır, kaldır. Sonra bakın bu parça buraya olacak ya. Uzaklaştır, indir, kaldır. Yani yakınlaştır, kaldır. Sonra bunu da yerine koyun.
Şimdi yine bu eşleşti. Ama algoritmayı biraz hızlı yapın. Bu algoritmayı yapın. 3 kez yaptı. Bakın böyle olduysa bakın. Böyle çevirdiğinizde. Anam küp patladı ya.
Ben hallederim onu.
Tamam arkadaşlar, az önce küp. Bakın. Şöyle çevirirsek oluyor ama bakın 3x3 gibi aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ. Sonra da küpü çevirmek yerine 3x3 gibi bir kez üstü itiyoruz ve aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ. Yaptığımızda küp oluyor. Ama mesela bir de başka yöntemler vereyim. Çünkü ben videoyu fazla fazla çekebiliyorum. 15 dakika falan çekebiliyorum en az. Ama tüm abone olanlarımız için teşekkürler. Şimdi bakın. Nasıl yapıyorduk biliyorsunuz. İşte şimdi kırmızıyı kırmızının yanına getir. Mesela karşınıza çıkacak bir tanecik durum mesela.
Sesli konuş.
Mesela böyle bir tanecik durum geldi. Baksanıza hepsi eşleşmiş. O zaman yine aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ, çevir, aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ, çevir, aşağı, sol, yukarı, sağ, çevir. Aslında 2x2'yi çözmek çok da zor değildi. Mesela bir tanecik daha yöntem vereyim. Eğer çarpı 3'ü öğrenmek istiyorsanız ya da Pyraminx, onların da videosu var bende. Şimdi mesela böyle bir şey oldu biliyorsunuz. Burada bu algoritmayı yapıyoruz. Baktım. Bakın böyle bir tanecik durum karşınıza çıkabilir. Baksana bu eşleşmiş. Bunu böyle çevirdiğinizde buraya oluyor. Ama baksanıza bu ikisi eşleşmemiş. Bu ikisini nasıl yer değiştireceğiz? Bakın böyle yapıyoruz. İndir, uzaklaştır, kaldır. İndir, uzaklaştır, kaldır. İndir, uzaklaştır, kaldır. Böyle yapıyoruz. Ondan sonra bakın. Parçayı eşleştirdim.
Daha sesli.
Uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır, kaldır, uzaklaştır, indir, yakınlaştır, indir. Olmadı. 3 kez yaptığınızda olmadıysa size göster. Uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır, kaldır, uzaklaştır, indir, indir. Ana bu ama oldu. Dur bir dakika. Sesli. Tamam dur bir dakika. Şöyle bir tane yöntem vermek lazım. 3 kez yaptığımızda olmadıysa.
Tamam arkadaşlar, şimdi şu ne oluyor bu küpe? Şu iyice bir karıştırsın. Tamam. Şimdi ilk katmanını çözmeyi biliyorsun. Bu ne sinir bozucu bir küp. Bir kez eşleşme. Tamam bakın böyle. Bu algoritma yaptım. Eşleşmedi. Bir kez daha yaptım. Eşleştiği zaman. Algoritmaların harflerini bilmiyorum. Benden öğrenmediyseniz Cubos ya da Tuna Özsoy'dan öğrenebilirsiniz. Ben mesela 2x2'yi kendim öğrendim. Pyraminx'i de kendi başıma öğrendim ama 3x3'ü Tuna Özsoy'dan öğrendim. Yani aslında 2x2 o kadar da zor tanecik küp değil.
Hepinizi çok seviyoruz. Abonelerimiz ve videolarımıza like atanları da çok seviyoruz. Hatta
Hepinizi çok seviyoruz.
like atan ve abone olan abonelerimizi de çok, onları daha çok seviyoruz. Çünkü bize şeyler yardım ediyorlar.
Destekler oluyor.
Destek oluyorsunuz bize ve yardım ediyorsunuz.
Şimdi bir de timer'ımızı getirip ölçeceğiz. Timer nerede?
Tamam.
Timer nerede biliyor musun? Ha şurada.
Sanırım.
Bir dakika, ben de Lubos'u da getireyim.
Ya Lubos'u da Cubos'tan alabilirsiniz.
Ha şöyle birazcık lube'lasak mı küpü? Birazcık daha kayganlaştıralım. Şöyle. Mesela şöyle damlatalım. Damlasana.
Damlatırım. Damladı ya.
Hı, tamam sürüyoruz.
Tamam, şimdi damladı başta. Şimdi çözüyor kardeşim. Biraz şöyle kameraya doğru göstersene.
Allah'ım.
Baştan yapacağız bunu, saymıyorum ben.
Kaç saniye?
16.
Oo, 16. 16 saniye yaptın.
Bir kez daha yapalım.
Böyle masadan gözüksün.
Şuradaki battaniyeyi mi sersem küp falan?
Ya hadi.
Tamam. İnşallah 4 dakika yaparım.
Kameraya doğru tutacaktın.
Allah. Hep unutuyorum. Birazcık saygı göster. La yeni rekor bu. Aa, yanlış yaptım.
Aferin sana, yanlış yaptın.
Ha, saymıyor.
Hadi yap rekorunu.
Allah.
Yap rekorunu hadi artık bir kere.
Kutu açımı videomda yapmıştım rekor.
Baktın küpüne hadi. Bu yeni rekor mu?
Şansım olursa. Yo, yeni rekora çok yakındı. 15 saniye oldu. Son bir kere, son bir çözüm daha yapalım.
Aa.
Ondan sonra videoyu bitirmek lazım. Daha kahvaltımızı bile yapmadık.
Sabah
Sabah saat kaç?
10.
Aynen bu. Daha kahvaltımızı falan da yapmadık. Limon da uyuyor.
<laughs> Limon da uyuyor.
Tüm abonelerimizin kurbanı mübarek olsun.
Dün de kurban bitmişti. Ama yine de bayramınız kutlu olsun.
Nasıl şöyle şey neydi?
Bilmeyenler için de İd Mübarek.
İd mübarek Ramazan'da diyorlar. Şey neydi?
İyi de şey kurbanda da öyle deniliyor.
Nasıl şöyle komik mesela şey neydi? En çok like alan video şöyle 190 böyle bazıları like atmayı bırakmıştı falan. İşte o videomu nasıl yaptıysam cap cat yani cap cut diye yazılıyor. Oradan yapıyorum. Son bir tane küp. Lan küpümü bir saat patlattım ya.
Ya kameraya göster.
Ne kadar kötü kalplisin.
Şansın mı?
Hayır. Çok şanssızım.
Ya küpe.
Bir dakikaya falan çıkabilir şu anda. Yok, çıkmadı. Şöyle bir 30 saniyelerde falan gitti. Çok kötü.
Aa.
Çok kötü. Çok.
Tamam, hepinizi seviyoruz.
Tamam, ben şimdi.